Selamlar arkadaşlar, Survivor'da aksiyon dolu bir bölüm bizleri bekliyor. Bu tarz videoların devamı için lütfen videomuzu beğenip kanalıma abone olup bana destek olmuş olacaksınız. Acun Ilıcalı'nın da açıkladığı gibi otuz dördüncü bölümde iki kadın yarışmacının kavga ettiklerini açıkladı. Edinilen bilgilere göre ikilinin birbirine temas ettiği yönünde idi. Asena ile Merve Kardelen'in izinsiz yediği yemeğin Acun Ilıcalı'nın ekibine söylendiği yönündeki ifadelerinin yüzüne Merve Asena söylemiştir demişti. Bu konuyu kapatmayan iki kadın yarışmacı adı da birbirine girdi. Temasın yaşandığı kavgada Asena temasta bulunan yarışmacı olduğu öğrenildi. Acun Ilıcalı otuz dördüncü bölüm fragmanın olayı açarak verilecek cezayı konuşacaktır. Olayın diskalifiye gitmeyeceği yönünde olduğunu düşünüyorum ama lakin bir diskalifiye olursa temasta bulunan Asena diskalifiye olacağını düşünüyorum çünkü ilk temasta kendisi bulundu. Kardelen muhabbetinden konu buraya kadar gelmişken Kardelen de yemek ödüllerinden yararlanamayacaktır. Onun cezası ayrı. Asena ve Merve'nin cezaları ne olacağını Acun Ilıcalı otuz dördüncü bölümde açıklayacaktır. Peki sizler ikili hangi cezayı almalı, yoksa Asena veya ikisi de diskalifiye mi olmalı? Diskalifiye olmasın istiyorsanız videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Bu tarz videoların devamı için bildirimleri açıp kanala abone olarak bana destek vermiş olursunuz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.